Günaydın.
Günaydın.
Tut şunu bakayım. Ben şunu alayım. Üst kattakilerin ekmeği. Gerisi komple senin. Sepette kalsın, alırım sonra.
Tamam. Ekmekler geldi.
Ee, getir getir yeğenim. Açlıktan öldük vallahi. Ee, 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 bir tane de bana ver yeğenim.
İçeride her şey yolunda mı aşkım?
Aha, yolunda. Bir sepet ekmeği beş tane süpürdüler.
Yani tabii kalacaklarından haberim olsaydı ona göre bir hazırlık yapardım.
Vallahi ben de bilmiyordum aşkım, haberim yoktu. Oturmaya geleceğiz dediler. Kaldılar.
Ya sen oturmaya geleceğiz dedikleri zaman ben iki kişi diye düşünmüştüm aşkım. Yani yengem ve dayın olur diye düşündüm. Yani böyle bir konsept yoktu aklımda tabii.
Yeğenim çayları tazele.
Aşkım çay taze, sen al götür.
Aşkım. Vallahi sadece iki güne sabret. İki gün sonra gidecekler. Ne olur çok özür dilerim.
Tamam aşkım, ne yapalım? Yani akrabaların sonuçta bir şekilde idare edeceğiz artık.
Tamam. Gel öpeyim. Ha şey, e, Derinle Ahu. Ses çıktı mı onlardan?
Uyuyorlardır onlar hala.
Hadi kalksana.
Sabah uykumu alayım kalkarım.
Ya ne sabahı, öğlen oldu. Saat dokuz.
Sizin köyde dokuzda mı öğlen oluyor?
Tabii ya. Şimdiye bizim köyde olsaydık inekleri çoktan sağmıştık.
Ay ne güzel ya. Burada şansına sağlayacak inek yok. Sen niye başımda bekliyorsun hala?
Kalkmanı bekliyorum. Babamlar çoktan kahvaltı sofrasına oturmuştur.
İyi. Çık sen de otur o zaman kahvaltı sofrasına.
Ama Ahu abla beraber kahvaltı yapacağız demişti.
O zaman git Ahu ablana musallat ol.
Bizim köyde musallat var biliyor musun? Böyle geceleri tek başımıza dışarı çıkamıyoruz. Böyle gelen geçene gözüküyormuş. Ben görmedim ama anamgil görmüş öyle diyor.
Sen olmayasın herkese musallat olan.
Yok ben değilim. Böyle karaltı gibi bir şeymiş. Yani anamgil öyle söyledi. Böyle arada su başlarına falan gidermiş.
Hmm. Anangil öyle diyor. Anladım. Daha ne diyor Anangil? Sen bana bir anlat çünkü belli ki sen susmayacaksın değil mi? Gel. Tut elimi sen benim. Anlat sen bana. Gel.
Hiç, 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 hiç. Hiç, hiç, hiç. Nazmi'nin oğlan mısın sen?
Değilim dedem. Değilim. Nazmi kim, oğlu kim ben hiçbir şey bilmiyorum dedem.
Gel gel gel. Karnım acıktı benim.
Güle güle Uğurcan. Aferin Muammer. Güle güle Osman. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça
Hadi, hadi, hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşürüz efendim. Gene bekleriz. Görüşmek üzere. Sağ olun. Selametle. İyi yolculuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gene bekleriz. Muhteşemdi. Sağ olun. Allah'ım ya Rabbim. Bitti mi?
Hop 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 hop. Nereye?
Hayırlısıyla kız istemeye yeğenim.
Hayırlısı olsun da dedemi unuttunuz.
Beni neden unutuyorsunuz hayırsızlar? Hay Allah ya. Ya vallahi tamamen aklımdan çıkmış baba. Kusura bakma.
Olmaz öyle. Sahip çıkalım dede.
Sen Nazmi'nin oğlan mısın?
Benim dedem. Nazmi'nin oğlan ben.